Haber kanalından hepinize merhabalar arkadaşlar. Hoş geldiniz. Kamu işleri adına haber üretmeye, sizlere bilgilendirmeye devam ediyoruz arkadaşlar. Memurlar haber nokta com web sitesinde yazarımız İlke Söker toplu iş bilmecesi diye yazısını kaleme aldı. Onu sizlere sunacağız. Daha önceki videolarımızda sizlere duyurmuştuk. Memurların arkadaşlar altı buçuk milyon memur ve emeklisinin toplu iş sözleşmesinde hangi gün net bir şekilde ne olacak belli. Keşke daha önceki videolarımızda da size belirtmiştik. İşçilerde de aynısı olsa. Yani işçilerde sürümce de her şey maalesef. Memur sendikaları takır takır işte on Ağustos'ta şu olacak, on beş Ağustos'ta şu olacak, yirmi iki Ağustos'ta imzalanacak, hakem heyetine yirmi beş Ağustos'ta kalırsa hakem heyetine gidecek gibi gibi böyle net tarihler vermişler. Ama işçi sendikalarında maalesef bu durum yok. Buradan sendikalara sesleniyoruz. Lütfen sizler de gün gün ne olacak ne bitecek açıklayın. Eğer böyle yasal düzenleme gerekiyorsa yasal düzenleme için bir başvuruda bulunun. Memur sendikaların bu olayı iyi arkadaşlar. Darısı işçi sendikalarına en azından böyle sürümcede kalmaz. Gün gün ne olacak ne bitecek, hangi gün toplu sözleşmesi imzalanacak, işçilerin de bilmesinde fayda var. İşçilerin de bundan geri kalmamasını düşünüyoruz arkadaşlar. O yüzden sendikalara tekrardan söylüyorum. Sendikalara tekrardan sesleniyorum. Ya gün gün açıklayın. Eğer böyle bir açıklama olayı olmazsa, bir yasal düzenleme gerekiyorsa o yönde bir açıklama yapın. Sendikalar, memur iş, memurlar ve memur emeklilerin gün gün ne olacağını bildiği gibi işlerinde buna hakkı var diye düşünüyoruz. Evet, öncelikle halk olarak yaşadığımız bu büyük yangın felaketlerinde hayatını kaybedenlere Allah'tan rahmet, yakınlarına ve halkımıza başsağlığı dileklerimi iletmek isterim demiş yazısında. İşçiler için uzun zamandır beklenen kamu çerçeve protokolü hem bildik hem bilmedik sebepler yüzünden ağır aksak devam ederken memurların da görüşmesi dün itibariyle başlamıştı arkadaşlar. Onu da sizlere duyurmuştuk. Memurlar için ilk görüşme toplu sözleşmesi, takvimi ve imzanın ne zaman atılacağı gibi detaylar açıklanmasına rağmen işçiler için takvim ya da ilgili konularda net bir açıklama, hatta ikinci teklifle ilgili resmi bir açıklama ne sendikalardan ne de ilgili kurumdan gelmedi. Hal bu durumda toplu sözleşmesi, iş kanunu ve tarihi geçişleri üzerine bir değerlendirme yapmak istedim. Geçmişimiz ve geleceğimiz. İş akdine dayalı anlaşmalar kamu sektöründe de olsa iş hukukunun konusuna dahil olur. İş hukuku on sekizinci yüzyılda sanayi devrimiyle ortaya çıkmıştır. İş hukuku işçi ve işveren arasında ilişkiyi düzenler. İş hukuku ne kadar iş akdi merkezinde iki tarafın hakları açısından oluşuyor gibi gözükse de işçi haklarını gözetmesi açısından çok önemlidir. Hukukumuzda iş hukuku işçilerin özel hukuku olarak değerlendirilir ve işçilerin taraf olduğu durumlarda da <clears throat> uygulama alanı gösterir. İş hukuku öncesinde de iş-işveren ilişkisi borçlar hukuku çerçevesinde değerlendirilirdi ve bu durum daha zayıf olan taraf işçiler olması dolayısıyla işçi aleyhinde durumlar ortaya çıkarırdı. Bu sebepten işçi-işveren ilişkisini düzenleyecek bir iş kanunu oluşması elzem olmuştur.
Bir başka deyişle iş mahkemelerinin halk arasında işçi mahkemeleri olarak adlandırılmasının temel, temeli buradan gelmektedir. İşçilerin sendikalar aracılığıyla kurdukları iş ilişkisine toplu iş sözleşmeleri denir ki bu işçiler adına büyük bir kazanımdır. Dünyadaki ilk, ilk toplu iş sözleşmesi Osmanlı'da Kütahya'da bin yedi yüz yetmiş altı yılında yapılmıştır. Osmanlı zamanında farklı uygulamalarla da itibar görmüş bu durum, Cumhuriyet tarihinde belli haklar doğrultusunda üç kere değiştirilmiş, yasayla genişletilmiştir. dört bin sekiz yüz elli yedi sayılı kanun iki bin üç yılında yürürlüğe girdi. altı bin doksan sekiz sayılı Türk Borçları Kanunu'nun iki bin yirmi ikide yürürlüğe girdi ve iş kanunuyla ilgili madde bulunmadığı zaman bakılacak kanundur. altı bin üç yüz otuz bir sayılı İş Sağlığı ve Güvenlik Kanunu'nun da iki bin on iki yılında yürürlüğe girmiştir. İş hukuku neden önemli? İş hukuku sanayi devrimi sonrası devleti üretim adına korumak, sosyal devletin kuşatıcı halkçı tavrı sonrası ortaya çıkmış, üretenle ilgili girişimciyi teşvik etmek ve toplumsal, toplumsal düzeni sağlamak üzerine önemli bir argüman haline gelmiştir. İş kanunu yazılı bir sözleşme ya da ilk iki ay içinde bir çizelgenin işçiye imzalatılmasını usul kabul eder. Ancak kadro sonrası çoğu kurumda sözleşme yapılmamış, bir çizelge verilmemiştir. İş kanunun itibariyle iki kere yapılan belirli süreli iş sözleşmesi otomatik olarak belirsiz süreli iş sözleşmesine döner. Bu sebepten iki kere üç yıllık belirli iş sözleşmesi yaparsanız kanunen belirsize zaten döner. Kamu kurumları aynı işçilerle alt işveren aracılığıyla zaten defalarca sözleşme yapmış, nihayet, nihayetinde de bu işçiler dört D kadrosuna alınmışlardır. Ayrıca iş kanununda bir iş sözleşmesi yapmak mecburidir. İki ayı geçerse istisnasını da yazdım. Verilen maaş bordroları ayrıntılı çizelge olmadığı gibi birçok kurumda da iş tanımı şartname özelinde değerlendirilmemiş. Bu da ortalama temizlik personeli gösterilip sekreterya çalışan olmak gibi çeşitli sorunları beraberinde getirmiştir. Memur ihdas edilen kadroda çalışır, iş, iş tanımı itibariyle tanımlanmamış işte. Tanımlanmış işte pardon arkadaşlar. Kamu İşveren Sendikası ve kamu kurumları bütün bunları bilmiyor mu? Haklarımız bilinçli mi yok hükmündedir. Sendikalar işçilerin talepleri üzerine devletin normatif uygulamalarının sonucu işçiyi koruyup girişimciyi teşvik etme gibi sosyal faydaları bütünleştirerek toplumsal düzeni kurgulayan değişim mühendisliği retoriklerini harmanlayıp yapıcı hale getirecek eşitlikli işçi hakları için oluşan birlikler olmalılar. Sendikalar ne için vardır? Artık açıklama yapmaları gerekir. Bu işin zaten uzun zaman önce sonuçlanması gerekirken hala resmi ve doyurucu bir açıklamanın bile olmaması normal midir? Şimdi bazı sendika yetkililerinin gündemin yangın olması konusunda dile getirirken memur için takvim açıkladı, ne zaman olacak belli. Tabii ki acımızı yaşıyoruz. Tabii ki görevimiz neyse yapmaya devam ediyoruz. Yangın bölgelerinde de can ile baş ile çalışan emekçi altı yüz doksan altı K H K ile kadro alan kardeşlerimize de çalışmakta, pandemide her yerde olduğu gibi kardeşlerimiz var. Biz davul çalıp düğün yapmıyoruz, eğlenip şarkı, şarkı söylemiyoruz. Memurun takvimi önden açıklanmışken iki bin yirmi iki ve iki bin yirmi üç ne zaman zam alacakları belli olmuşken ya bizimki?
Biz bir Nisan iki bin on sekizden beri önümüzü görmeye çalışıyoruz. Bu bir bilmece mi? Evet arkadaşlar, yazı güzel olmuş. Kalemi, kalemine sağlık diyoruz kardeşimize. Biz de zaten videonun başında bunları belirttik. Memurlara arkadaşlar, kamu çerçeve protokolü işçilerin önce başladı. Şu an herhangi bir açıklama yok. Biz bu videoyu dört Ağustos iki bin yirmi yılında yapıyoruz. Ama arkadaşlar memurlar ve memur emeklilerini ilgilendiren altı buçuk milyon kişiyi ilgilendiren Memur Toplu İş Sözleşmesi iki bin yirmi iki ve iki bin yirmi üç yıllarını kapsayacak Memur Toplu İş Sözleşmesi'nin gün gün açıklandı arkadaşlar. Hangi günde ne yapılacak onun da videosu kanalda vardır zaten. İşte şu, şu üç Ağustos'ta başladık deniyor. İşte on Ağustos'ta kamunun teklifini alacağız diyor. İşte on beş Ağustos'ta biz tek, ikinci teklifimizi sunacağız diyor. Eğer diyor ki anlaşamazsak işte yirmi beş Ağustos'ta hakem heyeti açıklayacak diyor. O da olmazsa diyor yirmi sekiz Ağustos'ta işte şu tarihte kesinlikle iki bin yirmi iki ve iki bin yirmi üç yıllarında memur ve memur emeklisi altı buçuk milyon kişi ne alacak belli olacak diyor. İşte işçilerden de bunu bekliyoruz. Kamu işçi platformundan da bunu bekliyoruz arkadaşlar. Gün gün açıklanırsa işçiler de böyle merak içinde beklemez. Hangi günde açıklanacaksa o gün gelir açar YouTube videosunu ya da açar haber kanallarını izler. Ne alacak bilir. O yüzden bu yasal değişikliğe mi ihtiyaç var? O zaman sendikalar bir yasal değişiklik için başvururlarsa iyi olur diyoruz. Bu açık da böyle giderilmiş olur. Biz kamu işçileri adına ne var ne yoksa sizleri bilgilendirmeye devam edeceğiz. Bildirim zilini açıp arkanıza yaslanın, videolarımızı bekleyin arkadaşlar. Biz bu ay çok önemli gelişmeler olacak. Hem toplu sözleşmeleri, hem kamu çerçeve protokolü, hem maaş zamları, birçok gelişme olacak. O, dediğim gibi bildirim zilini açın. Bizden video bekleyin arkadaşlar. Durum böyle, ekranda gördüğünüz iki özel videoyu da izlemenizi öneriyorum. Kalın sağlıcakla arkadaşlar.